Ne var elimizde?
Hiçbir şey yok. Üstünden kimlik de çıkmadı.
Bayağı gençmiş ya.
Otuzunda bile yoktur.
Düğünden ya da partiden çıkmışa benziyor.
Çantası yok ama.
Kimlik için almış olabilirler.
Kurşun yarasına benzemiyor.
Cam kesiyor olabilir. Şu kırıklara baksanıza.
Daha çok işim var Orhan.
Bari ölüm zamanını söyle.
Gömüleli çok uzun süre olmamış. Hatta öleli tahminen en fazla on on iki saat olmuş.
Ee, hepsi bu kadar mı?
Orhan yeni başladım. Ama bu seni durdurmayacak değil mi?
Ya şimdiye kadar çoktan anlatmıştım ya.
Peki, tamam, tamam. Vücudunda bunun gibi çok sayıda kırık var. Ayrıca çok sayıda cam parçaları çıkardım.
Büyük bir ihtimalle yüksekten düşmüş ya da
İtilmiş. Ama asıl ölüm sebebi işte bu.
cam parçası mı saplanmış?
Evet. Yaradan aldığım örneği laboratuvara yolladım.
Toksikoloji raporu mu?
Mide muhteviyatı sonucu.
Armut likörü mü?
Nasıl bir şey acaba? Sen hiç içtin mi Orhan?
Sık bulunan bir şey olmadığı kesin. Başka?
Raporda yazmıyor mu?
Tamam. Cips ve siyah çikolata parçaları. Bir partide olduğunu düşünmüştük zaten.
Bir de şuna baksana. Çizilmiş. Sanki sürtünme izi gibi.
Düşerken tutunmaya çalışmış olabilir mi?
Nereden düştüğünü bilmeden buna cevap vermek çok zor.
Sanki düştüğü yeri bulmak kolay.
Yavaş, yavaş. Nerede bu? Nerede? Yavaş. Nerede bu? Ne oldu?
Ne haber Kubi?
İyiyim başkomiserim. Murat Kızıl yirmi üç yaşındaymış.
Kimliğiyle mi gömmüşler?
Yok, parmak izi taramasında bulduk.
Sabıkalıymış yani.
Öyleymiş.
Yüzünü bayağı parçalamışlar ya.
Büyük ihtimalle ölüm nedeni de kafa travmasıdır zaten.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Bilmem. Sen ne düşünüyorsun ki? Doğum günün kutlu olsun Biray. Hadi bakalım. Tamam, hoşça kal.
Yok. Adamı tanımıyorum.
Adamın tanınacak hali mi kalmış Selim?
Ya yok canım. O adamın o halini göstermedim. Adam sabıkalıymış, unuttunuz mu? Tüm sabıka kaydından fotoğrafını çıkarıp gösterdim işte.
Ne yapmış öğrenebildin mi?
Evet. Adi hırsızlıktan iki kere hüküm giymiş.
Evet, neymiş bakalım düşündüğün şey?
Şimdi diyelim ki bu kız gerçekten kaçırıldı.
Murat da kaçıranlardan biri.
Ve kız bunların elinden kurtulmaya çalıştı.
Bir yerden düşüp öldü.
Adamlar da birbirlerine girdiler. İşte yok senin yüzünden, yok onun yüzünden diye. Çıkan kavgada da Murat'ı öldürdüler.
Sonra ikisini de aynı yere gömdüler.
Tamam mı? Aynı şeyi düşünüyoruz işte.
Evet ama bir eksik var.
Hep bir ama var değil mi?
<laughs> Kızı battaniyeye sarmışlar. Muratsa kıyafetleriyle.
Tamam. Şimdi diyelim ki kız başka yerde öldü. Bunlar da onu gömmek için işte plan yaptılar, hazırlık yaptılar, ormana gittiler. Sonra tartışma ormanda çıktı. Murat'ı da orada öldürdüler. Evet. Artık bir amamız kalmadı galiba.
Dünya tersine mi döndü ya? Bu sefer ne kadar çabuk bitti.
Daha başlamadım ki.
<laughs> E beni niye çağırdın o zaman?
Birazdan ailesi teşhise gelecekmiş. O yüzden ilk bulguları seninle hemen paylaşayım istedim.
Burnu kırılmış herhalde.
Evet, vücut katılığına bakarsak da Melike ile aynı saatlerde öldüğünü söyleyebilirim. Ölüm nedeni muhtemelen kafa travması.
Kavga etmiş değil mi?
Vücudunda çok sayıda darp izi var. Saçlarında bunları buldum. Ağaç kabuğuna benziyor.
Servet, delil poşeti getir.
Başınız sağ olsun. Şüphelendiğiniz biri var mı?
Anlamadım.
Sizce kim yapmış olabilir?
Bilmiyorum komiserim.
Alo Orhan. Merhaba, neredesin? Anladım. Hemen buraya gelmen lazım. Tamam, bekliyorum. Görüşmek üzere.
Psilosibin mi?
Halüsinojik mantarlarda bulunan bir madde.
Hala anlamadım. Nereden çıktı bu?
Melike'nin toksikoloji raporundan. Kanında psilosibin tespit edilmiş.
Bu da mantarda bulunuyor.
Evet.
Ee, midesinde mantar var mıydı?
Tuhaf olan da bu. Yoktu. Yani ağız ve burun yoluyla almadığı kesin. Akciğer ve rektal yollarda da yok.
Ee, başka nasıl girecek o zaman?
Cildinden, derisinden absorbe etmiş olmalı.
Tamam, o da oldu. Hala neden bu kadar önemli olduğunu söylemedin.
Yani az önceki bakışından sonra söylesem mi söylemesem mi pek karar veremedim.
Ee, normal değil mi? Birden çok inanılmaz geldi.
O zaman bu söyleyeceğim şey daha da tuhaf gelecek.
Hadi ama.
Eğer herhangi bir şekilde psilosibin aldıysa uçacağını düşünmüş olabilir.
Ne? Nasıl yani?
Aynen dediğim gibi Orhan. Uçabileceğini düşünerek kendisini boşluğa bırakmış olabilir. Gayet açık ve net. Yani bu bir cinayet olmayabilir.
Onlara olmayan şeyleri görür, sesleri duyarsın. Hiç tehlikesi yoktur demişlerdi. yirmi ikisindeki İngiliz eline ne geçerse pencereden fırlatmış, aşağıdan geçen yaşlıca adamı hastanelik etmişti. on dokuzundaki İzlandalı pencereden atlamış, şans eseri sadece bacaklarını kırmakla kurtulmuştu. Ama henüz on yedisindeki Fransız kızı Gel Garov üst geçide çıkıp ayaklarının altından akan ışık seline doğru kendini bırakıverince iş ciddiye bindi. Onları bu hale getiren küçük şapkalı, kahverengi, yüz kadar çeşitli olan bir mantar. İçindeki psilosibin ve psilosin yüzünden tıpkı yarı sentetik L S D ve peyote kaktüsünde bulunan meskalin gibi zaman ve mekan algısında değişikliklere, renklerin ses, seslerin de renk sanılmasına, istem dışı hareket, düşünce ve davranışlara yol açar.